Her sinirlendiğinde bağırırsan, her kızdığında bağırıp çağırırsan, her ihtiyacın olduğunda kredi alırsan, her bunaldığında bir cigara tüttürürsen, sabredemeyen mümin olursun. Sen hastanede ilacın tesirinin geçmesini bekleyen hastayı sabır adayı olarak görürken asıl sabır sendeydi, sen kaybettin olursun. Mümin sabır adamıdır. Mümin Musa'yı, İsa'yı, Nuh'u, Lut'u, İbrahim'i aleyhimusselam Kur'an'dan masal olarak dinlemeyen, bilakis Allah'ın önümüze örnek olarak koyduğu örnek mümin insanlar olarak dinleyen insandır. On küsür sene hastalığına sabreden Eyüp da senin örneğindir. Yüz iki yüz sene oğlunun imanı için sabreden Nuh en büyük sabır örneğidir. Kendi iman edenleriyle senelerce Tih çölünde mücadele eden ama onlara beddua etmeyen Musa'yı görüp de cemaatinin, arkadaşlarının kahrına, eziyetine sabretmezsen Musa tanımış olmazsın. Müşriklerden kaçıp Medine'ye gelen ama Medine'de ashabının, hanımlarının ve kendisine iman edenlerin eziyetine karşı elini kaldırıp beddua etmeyen, bilakis Musa'ya da eziyet edilmişti. Musa sabretmişti, ben de sabredeceğim diyen Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olduğunu hatırlayacaksın. Her sinirlendiğinde beddua edersen, her kızdığında cama vurursan, her önüne çıkan engele tekme atarsan, Musa daha çok eziyet gördü, sabretti, ben de sabredeceğim diyen Resulullah'ı nereye koyacaksın?